Hasan Bey, Ali Bey'e de soracağım. Bundan sonra belediye başkanı, herkesin meclis üyesiyiz dediniz.
Evet.
Belediye başkanı izlediği politikalarda Menemen'in lehine olduğunu hissederseniz yine evet oyu kullanır mısınız?
Kesinlikle. Tabii ki.
Ali Bey kullanır mısınız?
Menemen'e kim bir fayda getirecekse Allah razı olsun deriz. Bu kadar basit.
Siyaset ikinci plandadır.
Kesinlikle.
Yerel yönetimler hizmet için var Mustafa Bey. Bugün hizmet eden A partisi, yarın B partisi. Ama e, hani nokta kadar faydası olanın elini sıkmak lazım.
Evet.
Nokta kadar fayda sağlayacak olan bir yerel yönetici AK Partili olur, Cumhuriyet Halk Partili olur, İyi Partili olur, Milliyetçi Hareket Partili olur. Destekleyeceksin. Hizmet sana geliyor, bana geliyor, hizmet halka gidiyor.